Sen benimsin, kalbimdeki kor, yüreğimdeki ateşsin. Sen benimsin, nefesimdeki can, bedenimdeki yaşam. Sen benimsin, ilkbahardaki çiçeğim, ölmeyen çınarım. Sen benimsin, yaşayan en güzel anılarım, bitmek bilmeyen sevdalarım. Sen benimsin, mehtabım, mehtapta haykıran şarkılarımsın. Sen benimsin, solmayan gülüm, bitmeyen rüyamsın. Sen benimsin, gökyüzünde parlayan yıldızım, en güzel anılarımsın. Sen benimsin kadınım.